Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Elif, Lam, Ra. Bunlar apaçık kitabın ayetleridir. Gerçekten biz akıl erdirirsiniz diye onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Biz bu Kur'an'ı sana vahyetmemizle en güzel kıssaları gerçek bir haber olarak sana aktarıyoruz. Oysa sen daha önce bundan haberi olmayanlardandın. Hani Yusuf babasına, babacığım, gerçekten ben rüyamda 11 yıldız, güneşi ve ayı gördüm. Bana secde etmektelerken gördüm demişti. Babası demişti ki, oğlum, rüyanı kardeşlerine anlatma, yoksa sana bir tuzak kurarlar. Çünkü şeytan insan için apaçık bir düşmandır. Böylece Rabbin seni seçkin kılacak, sözlerin yorumundan kaynaklanan bir bilgiyi sana öğretecek ve daha önce ataların İbrahim ve İshak'a nimetini tamamladığı gibi senin ve Yakup ailesinin üzerindeki nimetini tamamlayacaktır. Elbette Rabbin bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Andolsun Yusuf ve kardeşlerinde soranlar için ayetler, ibretler vardır. Onlar şöyle demişti: Yusuf ve kardeşi babamıza bizden daha sevgilidir. Oysa ki biz birbirini pekiştiren bir topluluğuz. Gerçekte babamız açıkça bir şaşkınlık içindedir. Öldürün Yusuf'u veya onu bir yere atın, bırakın ki babanızın yüzü yalnızca size dönük kalsın. Ondan sonra da salih bir topluluk olursunuz. İçlerinden bir sözcü dedi ki, eğer mutlaka bir şey yapacaksanız öldürmeyin Yusuf'u. Onu kuyunun derinliklerine bırakıverin de bir yolcu kafilesi alsın. Bu karara vardıktan sonra ey babamız dediler. Sana ne oluyor? Yusuf'a karşı bize güvenmiyorsun. Oysa gerçekte biz onun iyiliğini isteyenleriz. Sen onu yarın bizimle gönder. Gönlünce gezsin, oynasın. Elbette biz onu koruyup gözetiriz. Dedi ki, sizin onu götürmeniz gerçekten beni üzer ve siz ondan habersiz iken onu kurdun yemesinden korkuyorum. Dediler ki, andolsun biz birbirini kollayan bir topluluk iken kurt onu yerse bu durumda şüphesiz kayba uğrayan aciz kimseler oluruz. Nitekim onu götürdükleri ve kuyunun derinliklerine atmaya topluca davrandıkları zaman biz ona şöyle vahyettik. Andolsun sen onlara kendileri farkında değilken bu yaptıklarını haber vereceksin. Akşamüstü babalarına ağlar vaziyette geldiler. Dediler ki, ey babamız, gerçek şu ki biz gittik, yarışıyorduk. Yusuf'u da yiyeceklerimizin veya eşyamızın yanında bırakmıştık. Fakat onu kurt yemiş. Ne var ki biz doğruyu söylesek bile sen bize inanacak değilsin. Ve üzerine yalandan kan sürülmüş olan gömleğini getirdiler. Hayır dedi. Nefsiniz sizi yanıltıp böyle bir işe sürüklemiş. Bundan sonra bana düşen güzel bir sabırdır. Sizin bu düzüp uydurduklarınıza karşı kendisinden yardım istenecek olan Allah'tır.
Bir yolcu kafilesi geldi. Sucularını kuyuya su almak için gönderdiler. O da kovasını sarkıttı. Hey müjde, bir çocuk dedi. Ve onu kuyudan çıkarıp ticaret konusu bir mal olarak sakladılar. Oysa Allah yapmakta olduklarını bilendi. Onu ucuz bir fiyata, sayısı belli birkaç dirheme sattılar. Onu pek önemsemediler. Onu satın alan bir Mısırlı Aziz karısına onun yerini üstün tut, ona güzel bak. Umulur ki bize bir yararı dokunur ya da onu evlat ediniriz dedi. Böylelikle biz Yusuf'u yeryüzünde Mısır'da yerleşik kıldık. Ona sözlerin yorumundan olan bir bilgiyi öğrettik. Allah emrinde galip olandır. Ancak insanların çoğu bilmezler. Erginlik çağına erişince kendisine hüküm ve ilim verdik. İşte biz iyilik yapanları böyle ödüllendiririz. Evinde kalmakta olduğu kadın ondan murad almak istedi ve kapıları sımsıkı kapatarak isteklerim senin içindir, gelsene dedi. Yusuf dedi ki, Allah'a sığınırım. Çünkü o benim efendimdir, yerimi güzel tutmuştur. Gerçek şu ki zalimler kurtuluşa ermez. Andolsun kadın onu arzulamıştı. Eğer Rabbinin zinayı yasaklayan kesin kanıtını görmeseydi, o da Yusuf da onu arzulamıştı. Böylelikle biz ondan kötülüğü ve fuhşu geri çevirmek için ona delil gönderdik. Çünkü o muhlis kullarımızdandı. Kapıya doğru ikisi de koştular. Kadın onun gömleğini arkadan çekip yırttı. Tam kapının yanında kadının efendisiyle karşılaştılar. Kadın dedi ki, ailene kötülük isteyenin zindana atılmaktan veya acı bir azaptan başka cezası ne olabilir? Yusuf dedi ki, onun kendisi benden murad almak istedi. Kadının yakınlarından bir şahit şahitlik etti. Eğer onun gömleği ön taraftan yırtılmışsa bu durumda kadın doğruyu söylemiştir. Kendisi ise yalan söyleyenlerdendir. Yok eğer onun gömleği arkadan çekilip yırtılmışsa bu durumda kadın yalan söylemiştir ve kendisi doğruyu söyleyenlerdendir. Onun gömleğinin arkadan çekilip yırtıldığını gördüğü zaman kocası, doğrusu bu sizin düzeninizden biridir. Gerçekten sizin düzeniniz büyüktür dedi. Yusuf, sen bundan yüz çevir. Sen de kadın günahın dolayısıyla bağışlanma dile. Doğrusu sen günahkarlardan oldun. Şehirde bir takım kadınlar, Aziz'in karısı kendi uşağının nefsinden murad almak istiyormuş. Öyle ki sevgi onun bağrına sinmiş. Biz doğrusu onu açıkça bir sapıklık içinde görüyoruz dedi. Kadın onların düzenlerini işitince onlara bir davetçi yolladı. Oturup dayanacakları yerler hazırladı ve her birinin eline önlerindeki meyveleri soymaları için bıçak verdi. Yusuf'a da çık onlara görün dedi. Böylece onlar onu olağanüstü güzellikte görünce insanüstü bir varlıkmış gibi gözlerinde büyüttüler. Şaşkınlıklarından ellerini kestiler ve Allah'ı tenzih ederiz. Bu bir beşer değildir. Bu ancak üstün bir melektir dediler. Kadın dedi ki, beni kendisiyle kınadığınız işte budur. Andolsun onun nefsinden ben murad istedim. O ise kendini korudu ve andolsun eğer o kendisine emrettiğimi yapmayacak olursa mutlaka zindana atılacak ve elbette küçük düşürülenlerden olacak.
Yusuf dedi ki, Rabbim, zindan bunların beni kendisine çağırdıkları şeyden bana daha sevimlidir. Kurdukları düzeni benden uzaklaştırmazsan onlara korkarım eğilim gösterir, böylece cahillerden olurum. Böylece Rabbi duasını kabul etti ve onların hileli düzenlerini kendisinden uzaklaştırdı. Çünkü o işitendir, bilendir. Sonra onlar da Yusuf'un iffetine ilişkin delilleri görmelerinin ardından mutlaka onu belli bir vakte kadar zindana atmak görüşü ağır bastı. Onunla birlikte iki genç de zindana girmişti. Biri, ben rüyamda kendimi şarap sıkıyorken gördüm, dedi. Öbürü, ben de kendimi başımın üstünde ekmek taşıyorken gördüm. Kuş da ondan yemekteydi, dedi. Bunun yorumundan bize haber ver. Doğrusu biz seni iyilik yapanlardan görmekteyiz. Dedi ki, size rızıklanacağınız bir yemek gelecek olsa ben mutlaka size daha gelmeden önce onun ne olduğunu haber veririm. Bu Rabbimin bana öğrettiklerindendir. Doğrusu ben Allah'a iman etmeyen, ahireti de tanımayanların ta kendileri olan bir topluluğun dinini terk ettim. Atalarım İbrahim'in, İshak'ın ve Yakup'un dinine uydum. Allah'a hiçbir şeyle şirk koşmamız bizim için olacak şey değil. Bu bize ve insanlara Allah'ın lütuf ve ihsanındandır. Ancak insanların çoğu şükretmezler. Ey zindan arkadaşlarım! Birbirinden ayrı bir sürü Rabler mi daha hayırlıdır, yoksa kahhar, kahredici olan tek bir Allah mı? Sizin Allah'tan başka taptıklarınız Allah'ın kendileri hakkında hiçbir delil indirmediği, sizin ve atalarınızın ad olarak adlandırdıklarınızdan başkası değildir. Hüküm yalnızca Allah'ındır. O kendisinden başkasına kulluk etmemenizi emretmiştir. Dosdoğru olan din işte budur. Ancak insanların çoğu bilmezler. Ey zindan arkadaşlarım! İkinizden biri efendisine şarap içirecek, diğeri ise asılacak. Kuş onun başından yiyecek. İşte hakkında fetva istemekte olduğunuz iş artık olup bitmiştir. İkisinden kurtulacağını sandığı kişiye dedi ki, efendinin katında beni hatırla. Fakat şeytan efendisine hatırlatmayı ona unutturdu. Böylece daha nice yıllar Yusuf zindanda kaldı. Hükümdar, ben rüyamda 7 besili inek görüyorum. Onları 7 zayıf inek yiyor. Bir de 7 yeşil başak ve diğerleri ise kupkuru. Ey önde gelen kahin bilginler! Eğer rüya yorumluyorsanız benim bu rüyamı çözüverin dedi. Dediler ki bunlar karmakarışık düşlerdir. Biz böyle düşlerin yorumunu bilenler değiliz. O iki kişiden kurtulmuş olanı nice zaman sonra hatırladı ve ben bunun yorumunu size haber veririm. Hemen beni zindana gönderin dedi. Zindana gidip Yusuf, ey doğru sözlü insan, 7 besili ineği 7 zayıf ineğin yediği ve 7 yeşil başakla diğerleri kuru olan rüya konusunda bize fetva ver. Umarım ki insanlara da senin söylediklerinle dönerim, belki onlar bunun anlamını öğrenmiş olurlar. Dedi ki, siz 7 yıl önceleri ektiğiniz gibi ekin ekin. Yediğinizin az bir kısmı dışında kalanını biçtiklerinizin başağında bırakın.
Sonra bunun arkasından kuraklığı zorlu 7 yıl gelecektir. Sakladığınız az bir miktar dışında daha önce biriktirdiğinizi yiyip bitirecektir. Sonra bunun arkasından bir yıl gelecektir ki insanlar onda bol bol yağmura kavuşturulacak ve onda sıkıp sağacaklar. Hükümdar dedi ki, onu bana getirin. Ona elçi geldiğinde Yusuf, efendine dön de ona sor. Ellerini kesen o kadınların durumu neydi? Doğrusu benim Rabbim onların hileli düzenlerini gerçekten bilendir. Hükümdar topladığı o kadınlara, Yusuf'un nefsinden murat almak istediğinizde sizin durumunuz neydi dedi. Onlar Allah için haşa dediler. Biz ondan hiçbir kötülük görmedik. Aziz'in de karısı dedi ki, işte şu anda gerçek orta yere çıktı. Onun nefsinden ben murad almak istemiştim. O ise gerçekten doğruyu söyleyenlerdendir. Yusuf aracıya şunu söyledi. Bu itiraf vezirin yokluğunda gerçekten kendisine ihanet etmediğimi ve gerçekten Allah'ın ihanet edenlerin hileli düzenlerini başarıya ulaştırmadığını kendisinin de bilip öğrenmesi içindi. Yine de ben nefsimi temize çıkaramam. Çünkü gerçekten nefis Rabbimin kendisini esirgediği dışında var gücüyle kötülüğü emredendir. Şüphesiz benim Rabbim bağışlayandır, esirgeyendir. Hükümdar dedi ki, onu bana getirin. Onu kendime bağlı kılayım. Onunla konuştuğunda da şöyle dedi. Sen bugün bizim yanımızda artık önemli bir yer sahibisin. Güvenilir bir danışmansın. Yusuf dedi ki, beni bu yerin, ülkenin hazineleri üzerinde bir yönetici kıl. Çünkü ben bir koruyucuyum. Yönetim işlerini de bilenim. İşte böylece biz yeryüzünde Yusuf'a güç ve imkan, iktidar verdik. Öyle ki orada, Mısır'da dilediği yerde konakladı. Biz kime dilersek rahmetimizi nasip ederiz ve iyilik yapanların ecrini kayba uğratmayız. Ahiretin karşılığı ise iman edenler ve takvada bulunanlar için daha hayırlıdır. Kuraklık başlayınca Yusuf'un kardeşleri gelip yanına girdiler. Onu tanımadıkları halde kendisi onları hemen tanıdı. Onların erzak yüklerini hazırlayınca dedi ki, bana babanızdan olan kardeşinizi getirin. Görmüyor musunuz? Ben ölçüyü tam tutarım ve ben konukseverlerin en hayırlısıyım. Eğer onu bana getirmeyecek olursanız artık benim katımda sizin için bir ölçek, erzak yoktur ve bana da yaklaşmayın. Dediler ki onu babasından istemeye çalışacağız ve herhalde biz bunu yapabileceğiz. Yardımcılarına dedi ki sermayelerini, erzak bedellerini yüklerinin içine koyun. İhtimal ki ailelerine döndüklerinde bunun farkına varırlar da belki geri dönerler. Böylelikle babalarına döndükleri zaman dediler ki, ey babamız, ölçek bizden engellendi. Bu durumda kardeşimizi bizimle gönder de erzağı alalım. Onu mutlaka koruyacağız.
Dedi ki, daha önce kardeşi konusunda size güvendiğimden başka bir şekilde onun hakkında size güvenir miyim? Allah en hayırlı koruyucudur ve o esirgeyenlerin esirgeyicisidir. Erzak yüklerini açıp da sermayelerinin kendilerine geri verilmiş olduğunu gördüklerinde dediler ki, ey babamız, daha neyi arıyoruz? İşte sermayemiz bize geri verilmiş. Bununla yine ailemize erzak getiririz. Kardeşimizi koruruz ve bir deve yükünü de ilave ederiz. Bu aldığımız az bir ölçektir. Bana etrafınızın çepeçevre kuşatılması dışında onu ne olursa olsun mutlaka bana geri getireceğinize dair Allah adına kesin bir söz verinceye kadar onu sizinle asla gönderemem dedi. Böylelikle ona kesin bir söz verince dedi ki, Allah söylediklerimize vekildir. Ve dedi ki, ey çocuklarım, tek bir kapıdan girmeyin, ayrı ayrı kapılardan girin. Ben size Allah'tan hiçbir şeyi sağlayamam, gideremem. Hüküm yalnızca Allah'ındır. Ben ona tevekkül ettim. Tevekkül edenler de yalnızca ona tevekkül etmelidirler. Babalarının kendilerine emrettiği yerden Mısır'a girdiklerinde bu Yakup'un nefsindeki dileği açığa çıkarması dışında onlara Allah'tan gelecek olan hiçbir şeyi gidermeyi sağlamadı. Gerçekten o kendisine öğrettiğimiz için bir ilim sahibiydi. Ancak insanların çoğu bilmezler. Yusuf'un yanına girdikleri zaman o kardeşini bağrına bastı. Ben dedi, senin gerçekten kardeşinim. Artık onların yaptıklarına üzülme. Erzak yüklerini kendilerine hazırlayınca da su kabını kardeşinin yükü içine bıraktı. Sonra bir münadi şöyle seslendi. Ey kafile, sizler gerçekten hırsızsınız. Onlara doğru yönelerek neyi kaybettiniz dediler. Dediler ki hükümdarın su tasını kaybettik. Kim onu bulup getirirse ona armağan olarak bir deve yükü vardır. Ben de buna kefilim. Allah adına hayret dediler. Siz de bilmişsiniz ki biz bu yere bozgunculuk çıkarmak amacıyla gelmedik ve biz hırsız değiliz. Öyleyse dediler, eğer yalan söylüyorsanız bunun cezası nedir? Dediler ki bunun cezası su tası yükünde bulunanın kendisidir. İşte biz zulmedenleri böyle cezalandırırız. Böylece Yusuf kardeşinin kabından önce onların kaplarını yoklamaya başladı. Sonra onu kardeşinin kabından çıkardı. İşte biz Yusuf için böyle bir plan düzenledik. Yoksa hükümdarın dininde yürürlükteki kanuna göre kardeşinin yanında alıkoyamazdı. Ancak Allah'ın dilemesi başka. Biz dilediğimizi derecelerle yükseltiriz ve her bilgi sahibinin üstünde daha iyi bir bilen vardır. Dediler ki şayet çalmış bulunuyorsa bundan önce onun kardeşi de çalmıştı. Yusuf bunu kendi içinde saklı tuttu ve bunu onlara açıklamadı ve içinden siz daha kötü bir konumdasınız dedi. Sizin düzmekte olduklarınızı Allah daha iyi bilir. Dediler ki ey vezir, gerçek şu ki bunun yaşlı ve büyük bir babası var. Onun yerine bizden birisini alıkoy. Doğrusu biz seni iyilik yapanlardan görmekteyiz.
Dedi ki, eşyamızı kendisinde bulduğumuzun dışında birisini alıkoymamızdan Allah'a sığınırız. Yoksa bu durumda kuşkusuz biz zalim oluruz. Ondan umutlarını kestikleri zaman durumu kendi aralarında görüşmek üzere bir yana çekildiler. Onların büyükleri dedi ki, babanızın size karşı Allah adına kesin bir söz aldığını ve daha önce Yusuf konusunda yaptığımız aşırılığı, işlediğimiz suçu biliyor musunuz? Artık bundan böyle ben ya babam bana izin verinceye veya Allah bana ilişkin hüküm verinceye kadar bu yerden kesin olarak ayrılamam. O hüküm verenlerin en hayırlısıdır. Dönün babanıza ve deyin ki, ey babamız, senin oğlun gerçekten hırsızlık etti. Biz bildiğimizden başkasına şahitlik etmedik. Biz gaybın kollayıcıları da değiliz. İçinde yaşamakta olduğumuz şehre sor. Hem kendisinde geldiğimiz kervana da biz gerçekten doğruyu söyleyenleriz. Şehre dönüp durumu babalarına aktarınca o, hayır dedi. Nefsiniz sizi yanıltıp böyle bir işe sürüklemiş. Bundan sonra bana düşen güzel bir sabırdır. Umulur ki Allah pek yakın bir gelecekte onların tümünü bana getirir. Çünkü o bilenin, hüküm ve hikmet sahibi olanın kendisidir. Ve onlardan yüzünü çevirdi ve ey Yusuf'a karşı artan dayanılmaz kahrım dedi. Ve gözleri üzüntüsünden ağardıkça ağardı ki yutkundukça yutkunuyordu. Allah adına hayret dediler. Hala Yusuf'u anıp durmaktasın. Sonunda ya kahrından hastalanacaksın ya da helaka uğrayanlardan olacaksın. Dedi ki, ben dayanılmaz kahrımı ve üzüntümü yalnızca Allah'a şikayet ediyorum. Ben Allah'tan bir bilgi olarak sizin bilmediğinizi de biliyorum. Oğullarım, gidin de Yusuf ile kardeşinden duyarlı bir araştırmayla bir haber getirin. Ve Allah'ın rahmetinden umut kesmeyin. Çünkü kafirler topluluğundan başkası Allah'ın rahmetinden umut kesmez. Böylece onun Yusuf'un huzuruna girdikleri zaman dediler ki, ey vezir, bize ve ailemize şiddetli bir darlık dokundu. Önemi olmayan bir sermayeyle geldik. Bize artık yine ölçeği tam olarak ver ve bize ilave bir bağışta bulun. Şüphesiz Allah tasaddukta bulunanlara karşılığını verir. Yusuf dedi ki, sizler cahiller iken Yusuf'a ve kardeşine neler yaptığınızı biliyor musunuz? Sen gerçekten Yusuf musun? Sensin öyle mi? Dediler. Ben Yusuf'um dedi. Ve bu da kardeşimdir. Doğrusu Allah bize lütufta bulundu. Gerçek şu ki kim sakınır ve sabrederse şüphesiz Allah iyilikte bulunanların karşılığını boşa çıkarmaz. Dediler ki Allah adına hayret. Allah seni gerçekten bize karşı tercih edip seçmiştir ve biz de gerçekten hataya düşenler idik. Dedi ki bugün size karşı sorgulama, kınama yoktur. Sizi Allah bağışlasın. O merhametlilerin en merhametlisidir. Bu gömleğimle gidin de babamın yüzüne sürün. Gözü yine görür hale gelir. Bütün ailenizi de bana getirin. Kafile Mısır'dan ayrılmaya başladığı zaman babaları dedi ki, eğer beni bunamış saymıyorsanız inanın Yusuf'un kokusunu burnumda tüter buluyorum. Allah adına hayret dediler. Sen hala geçmişteki yanlışlığındasın.
Müjdeci gelip de onu, gömleği onun yüzüne sürdüğü zaman gözü görür olarak sağlığına dönüverdi. Yakup dedi ki, ben size bilmediğinizi Allah'tan gerçekten biliyorum demedim mi? Çocukları da, ey babamız, bizim için günahlarımızın bağışlanmasını dile. Biz gerçekten hataya düşenler idik dediler. İleride sizin için Rabbimden bağışlanma dilerim. Çünkü o bağışlayandır, esirgeyendir dedi. Böylece onlar gelip Yusuf'un yanına girdikleri zaman anne ve babasını bağrına bastı ve dedi ki, Allah'ın dilemesiyle Mısır'a güvenlik içinde giriniz. Babasını ve annesini tahta çıkarıp oturttu. Onun için secdeye kapandılar. Dedi ki, ey babam, bu daha önceki rüyamın yorumudur. Doğrusu Rabbim onu gerçek kıldı. Bana iyilik etti. Çünkü beni zindandan çıkardı. Şeytan benimle kardeşlerimin arasını açtıktan sonra o çölden sizi getirdi. Şüphesiz benim Rabbim dilediğini pek ince düzenleyip tertip edendi. Gerçekten bilen, hüküm ve hikmet sahibi odur. Rabbim, sen bana mülkten bir pay ve onu yönetme imkanını verdin. Sözlerin yorumundan bir bilgi öğrettin. Göklerin ve yerin yaratıcısı, dünyada ve ahirette benim velim sensin. Müslüman olarak benim hayatıma son ver ve beni salihlerin arasına kat. Bu sana ey Muhammed vahiy ettiğimiz gayb haberlerindendir. Yoksa onlar Yusuf'un kardeşleri o hileli düzeni kurarlarken yapacakları işe topluca karar verdikleri zaman sen yanlarında değildin. Sen şiddetle arzu etsen bile insanların çoğu iman edecek değildir. Oysa ki sen buna karşı onlardan bir ücret de istemiyorsun. O alemler için yalnızca bir öğüt ve hatırlatmadır. Göklerde ve yerde nice ayetler vardır ki üzerinden geçerler de ona sırtlarını dönüp giderler. Onların çoğu Allah'a iman etmezler de ancak şirk katıp dururlar. Şimdi bunlar kendilerine Allah'ın azabından kapsamlı bir bürümenin gelivermesinden veya onların hiç haberleri yokken kıyametin onlara apansız gelmesinden kendilerini güvende mi buldular? De ki, bu benim yolumdur. Bir basiret üzere Allah'a davet ederim. Ben ve bana uyanlar da ve Allah'ı tenzih ederim. Ben müşriklerden değilim. Biz senden önce şehirler halkına kendilerine vahyettiğimiz kimseler dışında başkalarını elçi olarak göndermedik. Hiç yeryüzünde dolaşmıyorlar mı ki kendilerinden öncekilerin nasıl bir sona uğradıklarını görmüş olsunlar. Korkup sakınanlar için ahiret yurdu elbette daha hayırlıdır. Siz yine de akıl erdirmeyecek misiniz? Öyle ki elçiler umutlarını kesip de artık onların gerçekten yalanladıklarını sandıkları bir sırada onlara yardımımız gelmiştir. Biz kimi dilersek o kurtulmuştur. Suçlu günahkarlar topluluğundan zorlu azabımız kesin olarak geri çevrilmeyecektir. Andolsun onların kıssalarında temiz akıl sahipleri için ibretler vardır. Bu Kur'an düzüp uydurulacak bir söz değildir. Ancak kendisinden öncekileri doğrulayıcı, her şeyin çeşitli biçimlerde açıklaması ve iman edecek bir topluluk için bir hidayet ve rahmettir.